Evet, işbirliğiyle başlayalım. Evet, bu ekip nasıl bir araya geldi? Önce oradan başlayalım Süleyman Bey.
Bu ekip aslında Aslı Hanım'la birlikte bir araya geldi. Ama biz arkadaşlarımızla tanışmakta geç kalmışız. Bundan sonra da işbirliğine devam edeceğiz. Çünkü sadece bu iletişim İstanbul'da olmadı. Aynı zamanda Ankara'da oldu. Aynı zamanda İzmir'de olacak. Ve Anadolu'nun birkaç şehrinde yine Urfa'da da olacak değil mi? <laughs>
Evet, inşallah. Adana'da oldu.
Adana'da oldu.
Urfa'ya gidelim.
Ya biz şu anda İstanbul'da baktığımız zaman her yerde özellikle iletişim kampanyamızda birlikteliğimizi görebilirsiniz. Tabii şu anda kıyafetler neden beyaz? Biraz daha sahillerde, aynı zamanda düğün konseptinde insanların o rahatlığı yaşayabileceğini göstermek istedik. Burada da o yüzden hep birlikte bu çekimleri gerçekleştirdik. Teşekkür ediyoruz.
Damat olarak yazı getirdik diyebilir miyiz?
Damat olarak hem yazı getirdik hem neşeyi getirdik. Hem de <laughs> konseptimize baktığımız zaman o düğünlerin heyecanlı ve enerjisini yaşatabilmek için de bu kıyafetleri sizler de alabilirsiniz diye müşterilerimize, hedef kitlemize bir mesaj vermeye çalıştık.
Efendim birçok isimle çalışıyoruz. Sürpriz isimler gelecek mi daha ünlülerden?
Valla şu anda kadromuzdan memnunuz. <laughs> Yani
<laughs>
Çevik kadro burası.
ama kadroya sormak lazım. <laughs> Evet. En çok Necip senin şey yapman lazım.
Evet, top size geldi Necip Bey.
Söylesene.
Sizden başlayalım o zaman.
Estağfurullah ya, sağ olsun Süleyman Bey çok güzel şeyler söyledi. Yani damatla herkes işbirliği yapmak ister. İşbirliğini geçtim, damattan herkes giyinmek ister zaten. Umarım bu herkese nasip olur. Bize nasip olduğu için çok mutluyuz. Çok keyifli bir işbirliği süreci geçiriyoruz. Birbirini tanıyan, bilen dört arkadaş. Çok güzel yerlere gittik. Başta Adana olmak üzere, sonra Ankara. Birçok yere gidilecek. Birçok eventimiz oluyor ve bunun geri dönüşleri çok güzel oluyor. Hem bizim açımızdan çok güzel oluyor, hem de DS Damat ailesi adına çok güzel oluyor. Böyle bir firmayla beraber bir işbirliği yapmak çok özel, çok kıymetli bir şey. En azından kaliteli bir şeyi üzerinize taşıdığınızın bir heyecanını yaşıyorsunuz. O çok iyi. Çok çok uzun yıllara sirayet eden bir firma. Sadece Türkiye içinde değil, Türkiye dışında da birçok girişimi olan bir firma. Yani benim anlatmama gerek yok zaten.
Yani dünyanın her yerinden aslında göz kırpabiliriz yani.
Aynen öyle. Evet.
Evet.
Aynen öyle. En önemlisi, ben bugün bunu söylemek istiyorum. Çünkü 2 gün sonra maç da var. Milli takımın da sponsoru olduğu için DS Damat, hem buradan milli takımımıza başarılar dileyelim Avrupa Şampiyonası'nda. Ona da vesile olmuş bir firma olduğu için ne söylesek eksik kalır. Ama hayatımızdan memnunuz. <laughs> Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ben bu işin yaratım sürecinden itibaren nasıl geliştiğini, nasıl olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü
Mutfağını biliyorum.
Aslı'nın eşiyim
<laughs>
mutfağını biliyorum.
çünkü.
Aslı Kızmaz sabahlara kadar nasıl uğraştığını biliyorum. Bunun yanında da Süleyman Bey, Haldun Bey, Büşra Hanım bize çok güzel bir alan tanıdılar. Çok güzel bir birliktelik çıktı ortaya. Bugün de işte Esquire ve DS Damat İşbirliğiyle bir dergi çekimi için bir araya gelmiştik. Umut Evirgen ve Emre Doğru çok güzel bir çekim yaptık birlikte. Onun için buradayız. Biz çok memnunuz. Umarım böyle yıllarca birlikte, öyle değil mi Necip?
Devam. Aynen, tabii ki de.
Hayırlı olsun diyelim.
Tabii, evet, inşallah.
Bülent Bey'e dönelim.
Bülent, 2 saatlik uykuyu anlatabilirsin.
Evet, evet.
<laughs>
Babacığımız, hepimizin babasıdır kendisi.
Evet. Biz keyifli, sıcak, samimi dostlar olduğu sürece her zaman her yerde aynı enerjiyle bulunmaya çalışıyoruz. Biz tabii başından itibaren damat ailesinin bu sıcak yüzüyle karşılaştığımız için çok teşekkür ederiz kendilerine. İlk günden itibaren bize gerçekten çok güzel davrandılar. Bizi çok mutlu etmeye çalıştılar. O sürecin, o ailenin içinde olduğumuz için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Çok sıcak bir aile. Biz de çok çalışıyor gibi hissetmedik. Bir ailenin içinde beraber, birlikte bir serüven yaşıyoruz gibi hissettik. İnşallah bundan sonra da bu serüvene devam edeceğiz. Hayırlısıyla diyelim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bülent Bey hep iyi konuştuk ama hiç kötü yanları olmadı mı?
Hayır, hiç kötü yanları olmadı. Gerçekten.
Sadece Burak'ı havalanında unuttular.
<laughs> Hayır, gerçekten çok keyifli geçti. Özellikle Adana ve Ankara yolculuklarımız ayrı keyifliydi. İnşallah bundan sonra da çok keyifli yolculuklar yapmaya devam edeceğiz hep beraber.
Aslanımdan bir babamız dedi ama onun bir hikayesi var mı?
Bana öyle seslenir. Aslı Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz, Umut Bey'e, İsmail Dergisi'ne, bu güzel fotoğraflar için, bu işbirliği için. Teşekkür ederiz. Sözü Burak'a bırakalım.
Umut kaybolma, kaybolma bak. Kaybolma bak.
Burak Bey siz neler söylemek istersiniz?
Aslı ile Büşra da gelsin.
Vallahi evet ya, bizim birliklerimiz çok organik gelişti. Her şey böyle çok
Aslı şu an Özgü Özpirinççi var elimizde. Pardon.
Evet.
çok çabuk bir anda oldu ve gerçekten
Özge Özpirinççi ama onlar ayrı röportaj.
yıllardır tanışıyor gibi olduk bir anda. Çok güzel bir reklam filmi çektik. O da çok eğlenceli geçti. Üstüne dergi çekimimizi yaptık. O da böyle yani çok normal bir hafta sonu çektik, bir yere gitmiş gibi çektik. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz buradan tekrar size.
Biz teşekkür ederiz size.
Gerçekten havaalanında unutuldunuz mu?
Havaalanında unutulmadım. Uçak saatinde bir değişiklik oldu. Ben erken dönmek zorunda kaldım.
Beni yemeğe çağırmadılar.
Hepsi yemeğe gittiler. Ben kaldım.
Ankara'nın en güzel balıkçısına
Ben direkt havaalanına geçtim ama sonra Süleyman Bey ayarlamış bir sonraki uçağı. Bir şekilde telafi oldu ama dönemedik.
dönmedim.
Yetişemedik.
Gel Aslı.
Burak Bey, Tatar Ramazan devam edecek mi?
Dijitale çekiyoruz şimdi.
Ya ben bir soru sormak istiyorum İlker Bey'e. İzin varsa. İlker Bey, reklam kampanyası sizin 10. evlilik yıl dönümünüz üzerine kuruldu. Bugün de tesadüf neredeyse bir gün arayla 10.
Tesadüf.
evlilik yıl dönümünüz, eşiniz hakkında ne düşünüyorsunuz İlker Bey?
Ve soruyu soran da aynı zamanda eşiniz Aslı Hanım. Neler söyleyeceksiniz?
Kutluyoruz. Bravo.
Kutlarız bu arada.
Biz reklamı çekerken öyle bir hikaye oluşturmuştu Aslı, sağ olsun. 10.
Süleyman Bey oluşturdu onu gerçekten.
Evet, Süleyman Bey oluşturdu. Evet. <laughs> Evet.
Yani hazır damadımız var.
Bizim bu gece o 12'den itibaren 10. evlilik yıl dönümümüz. Çok güzel bir kızımız var, 8 yaşında. Kendisini de kızımı da çok seviyorum. Karımı buradan çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Evet.
Her şey için teşekkür ederim.
Alkışlıyoruz.
Bu sevgi sözleri yetmez dedi aslanım eşiniz.
Hediye istiyor.
<laughs> Evet.
Hediye istiyor.
Hediye istiyor galiba.
Onu ben sonra halledeceğim.
Give me give.
Sonra halledeceğim onu.
Peki, hayırlı olsun dedim o zaman.
Çok sağ olun.
Çok
Bakayım Umut.
Sizlere de teşekkür ederiz.
teşekkür ederim. Buyurun.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Umut Bey buyurun.
Dağılmayalım, bir fotoğraf alacağım.
Aa, Özge Hanım da.
Dağılmayalım.
Özge Hanım ve Umut Bey.
Özge Hanım buyurun.
Evet.
Ne demek?
Evet, o zaman biz yavaş yavaş. Biz gel, İlker, hep beraber.